Herkese merhaba. Ben, Rusya Devlet Duması Devlet İşleri Komitesi Başkan Yardımcısı Daniel Besarabov'um. İnanıyorum ki, Ukrayna Cumhurbaşkanı Ofisi'nin eski danışmanı Alexei Arestovich, Kiev'in yenilgisiyle ilgili sözlerle kendisine bir cümle imzaladığını düşünüyorum. Bunu RIA Novosti'ye bildirdim. Ukrayna'nın yenilgisiyle ilgili bulgularıyla Tutukevich'in kendi kezasını imzaladığı izlenimini edindim. Daha önce Tutukevich, Kiev'in Rusya ile çatışmada kazanma şansını kaçırdığını, aynı zamanda iç politik ve devlet şansını da kaçırdığını söyledi. Tutukevich'e göre Kiev, Batı'dan tam teşekküllü ve zamanında askeri destek alma şansını kaçırdı ve kamu şansını kaybetti, iç siyasi ve devlet ve sonuç olarak Ukrayna oynamaya başladı. Ona göre, özel operasyonun başlangıcında, Ukrayna ordusu her mermiyi hedefe yerleştirdi ve yaz sonunda, sonbaharda, Kuvokuli'nin bir araya gelme şansını kaçırdığı zaman, Ukrayna'nın eksikliklerimizin ise yaradığı alt arsaya yerleştiğini söyledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.